Başımıza gelen musibetlere eğer ilk anda inna lillah ve inna ileyhi raciun diyebiliyorsak işte biz bir şeyler öğrenmiş. Çünkü Peygamberimiz es-sabru inde sadmetul ula, sabır musibetin başa ilk vurduğu anda gösterilen sabırdır diyor. İlk anda ayağın taşa takıldı, hemen inna lillah ve inna ileyhi raciun diyeceksin. Yolda geçerken araba sana ufaktan bir çarptı sürttü. Vay senin bilmem neyini ne yapayım? Hayır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Dur be kardeşim ya. Bakın kaza yaptığın zaman arkadan gittin bir arabaya vurdun. Ön in lan, nasıl ani fren yaparsın, hemen adam sopayı çıkarıyor. Kardeş bir selamun aleyküm de ya. Hakkını helal et de. Kazadır olur. Allah beterinden korusun de. Bak bu Müslümanın yaklaşımı böyle olması lazım. Ama trafikte görüyorsunuz değil mi? Herkes birbirine saldırıyor. Adam arabanın bagajında döner bıçağı taşıyor ya. Ne yapacaksın kardeş? Kurban mı keseceksin? Yo. Trafikte birisi bana korna basarsa döneri çıkaracağım. Kafayı yemiş. Ayarları kaçmış. Silah çeken var ya. Arabayı niye buraya park ettin ulan? Diyor adam, çıkıp adamı vuruyor. Öfke gelir göz kararır, öfke gider yüz kızarır.